4 yerine 2'nin karesi yazarsak bir de n'inci kuvvet alındığı için bu ifade 2 üssü 2n artı 2 üssü n artı 2 olur. Alt tarafta da 2 üssü 2n eksi 2 üssü n olacaktır. Eşittir. Eksi 9'muş. 2 üssü n parantezini alacak olursak burada 2 üssü n parantezinde toplam 2n olması için yine 2 üssü n diyebiliriz. Artı 2'nin karesi oldu. Alt tarafta da 2 üssü n parantezini alırsak burada toplamın n yapması için 2 üssü n olacak. Eksi 1 olacak. Eşittir. Eksi 9. Bunlar sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yaparsak burada 2 üssü n artı 4 eşittir. Eksi 9 tane 2 üssü n, eksi ile eksinin çarpımından artı geleceği için artı 9 olur. Bunu sol tarafa atarsak eksi 9 tane artı 9 diye geçer. Bir tane de burada var. 10 çarpı 2 üssü n olur. Eşittir diyoruz. 4 diğer tarafa eksi geçtiği için 9'dan çıkartılır. 5 olur. 10 ile 5 sadeleştiğinde 2 üssü n eşittir. 1 bölü 2'dir bu. O da 2 üssü eksi 1 yapar. N değeri buradan eksi 1 olarak bulunur.